Merhaba arkadaşlar, eğitim serimize hoş geldiniz. Bu serimizde özellikle inşaat mühendisliği son sınıf öğrencisi olan arkadaşlarımızın betonarme projelerinde elle yaptıkları hesaplamaları ETABS statik analiz programında da modellerini tasarlayıp analizlerini alarak kıyaslamalarını yaparak daha olumlu sonuçlar elde edebilmesi ve doğruluk veya yanlışlıklarını kontrol edebilmesi gibi parametrelere ulaşabilmesi için bu seriyi hazırlamış bulunuyoruz. Bu serimiz sadece inşaat mühendisliği son sınıf öğrencisi olan arkadaşlarımız için değil, ara sınıflar olan üç, iki, birler için de faydalı olabilecektir aldıkları derslere bağlı olarak tabii ki ve aynı şekilde hiç ETABS'ı bilmeyen, başlangıç seviyesinde olan meslektaşlarımız da yararlanabilirler tabii ki. ETABS'ı açtıktan sonra karşımıza gelen bu sekmede üçüncü seçeneği seçerek Use Build diyoruz. Burada Display Units olarak Metric S I'yi seçiyoruz. Biz betonarme bir tasarım yapacağız. Şu an tasarım aşamasında olduğumuz için herhangi bir Steel Section Database veya Steel Design koda ihtiyacımız yok ama e, buraları yine de bulunması amacıyla Euro seçebilirsiniz ve yine Eurocode üç. Bizim işimize en çok yarayacak olan kısım burada Concrete Design Code, yani beton tasarım kodu. Biz bunu, bunu kendi yönetmeliğimiz olan Türk standartları T S beş yüze göre e, yapacağımız için T S beş yüzü mutlaka seçeceğiz. Karşımıza gelen bu sekmede ise yapımızın akslarını oluşturacağız. İlk olarak sol bölümden bahsedecek olursak Number of Grid Lines in X Direction, yani X doğrultusundaki grid çizgilerinin numarasını, adetini soruyor. Örneğin burada dört adet aks var. Haliyle üç aralık, üç açıklık diyebiliriz. Y yönünde de öyle ve X'ler ile Y'lerin arasındaki mesafeleri söylüyor. Sağ tarafta da kat sayısı, benzer katların yüksekliği metre cinsinden ve en alt katın yüksekliği olarak verilmiş. Biz bunları projemize bağlı olarak Custom Grid Spacing'den Edit Grid Data diyerek ve yine Custom Story Data'dan Edit Story Data diyerek kendi projemize uygun hale getireceğiz. Grid System Data başlığını tanımlayacak olursak burada X ve Y doğrultusundaki akslarımızın isimlendirilmeleri var ve bunlar arasındaki başlangıç noktası olan ordinatlara olan mesafeleri yazmakta. Display Grid Data as Ordinates seçili olduğu için. Burada aks eklemek için Add sekmesine tıklayabiliyor veya Delete diyerek silebiliyoruz. Eğer elinizde başlangıç noktasından olan mesafeler varsa akslar için Display Grid Data'yı seçebilirsiniz. Eğer akslarınız arasındaki mesafeler var, başlangıcı olan mesafe değilse Display Grid Data as Spacing'i seçerek akslar arası mesafeleri yazabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken her zaman son aksınız için mesafeye sıfır yazmak zorundasınız.
Yine bubble size'dansa aksların yazı oranlarını görüntüleyebilirsiniz. Örneğin burayı iki bin beş yüz diyecek olursanız yazı boyutlarında bir artış olur. Biz orijinal haline getirelim ve aksların renklerini de buradan istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Beyaz ekranda çalışacaksanız e, koyu bir siyah yapmanız görünürlük açısından daha iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, ben projemdeki parametrelere bağlı olarak Display Grid Data as a Spacing sekmesi seçiliyken aks aralıklarına girdim X ve Y doğrultusunda ve aks isimlerini de A, B, C, C üssü, B üssü, A ve yine bir üssü, iki üssü olacak şekilde girdim. Şimdi bir de kat adedini ve katlar arasındaki yüksekliğe gireceğiz. Buraya sağ tıklayıp Add Story deyip ilk sekmeyi seçtikten sonra e, kat yüksekliğini metre cinsinden soruyor ve kaç kat ekleyeceğimizi belirtiyor. Şimdi buraya bir dört diyelim. Fazla olursa duruma göre fazlalıkları çıkarırız. İsimlerini de düzenleyecek olursak bodrum, zemin kat, kat bir, kat iki, kat üç, kat dört, kat beş, kat altı. Bizim bodrum katla zemin katı, yani bodrum katımızın yüksekliği dört buçuk metre, zemin katımızın yüksekliği yine dört buçuk metre. Diğer katlarımız üçer metre olacak şekilde projede de belirtildiği üzere toplamda bodrumdan en üst kata olan mesafemiz yirmi yedi metre çıkıyor. Buradan da durumu kontrol edebilirsiniz zaten. OK deyip çıkıyorum. Yine OK deyip çıktıktan sonra evet, aks sistemimiz oluşturuldu.